Merhabalar efendim.
Gelin takımındayız efendim. Neler söyleyeceğiz bugünkü gala için?
Bugünkü gala çok ben merak ediyorum. Doğacan'ı çok seviyorum zaten. Benim eski yönetmenim.
Hı hı.
Damat takımında yer almıştım ben de daha önceden. Ekip şahane zaten. Hepsi arkadaşım. Hepsini de çok seviyorum. Onları izlemek için bayağı can atıyorum şu anda.
Hı hı.
Biraz hastayım. Sesim kusura bak.
Geçmiş olsun, hemen hastayım dediniz efendim. Havalar artık yazdan kışa doğru dönüş başladı.
Aynen.
Mevsimsel geçiş bir hastalık mı yoksa başka nedenler mi var?
Yok, sette biraz üşüttüğümü düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü biraz gece sahneleri fazlaydı bu iki bölüm.
Hı hı.
O yüzden biraz orada üşütmüş olabilirim.
Hemen Yalı Çapkını'na da gelmek istiyorum efendim. Çok konuşuluyor. Ardı arkasını kesilmeyen dedikodular da var aslında.
Evet. Neymiş o? Ben de sizden öğreniyorum bazen gerçekten.
<laughs> Evlilik kimle kimin arasında olacak diye çok konuşuluyor özellikle.
Bilmiyorum. Şu anda yarın yeni bölümümüz var zaten. Bir evlilik, düğünümsü bir şeyler oluyor ama oluyor mu olmuyor mu onu yarın seyirci izlesin.
Hı hı.
Güzel, keyifli gidiyor. Çalışıyoruz bakalım işte.
Yalı
Hikaye ne gösterecek ben de bilmiyorum. Ben de merak ediyorum.
Çapkını'nda herkes şunu söylüyordu. Afra ile Mert'in artık aşkını göreceğiz diyorlardı ama sizce de bu aşk görülecek mi?
Ben de görmek istiyorum. Ben de merak ediyorum. Gerçekten hiçbir fikrim yok ama yani bence de bu kadar isteğe karşılık verilecektir diye düşünüyorum. Ama ne zaman onu bilmiyorum.
Hı hı.
Yani gerçekten bilmiyorum.
Ben de görmek istiyorum. Ben de görmek istiyorum dediniz ama
Evet ama çok yakışıyorlar gerçekten. Ben de evet.
kesinlikle öyle. Gerçek hayatta bu tarz bir durumda kalsaydınız tepkiniz ne olurdu veya ne yapardınız? Sevgili olur muydunuz yine?
Wow. Ama gerçekten yani Diyar'ın bir suçu yok yani.
Hı hı.
Diyar'ı çok suçluyorsunuz, çok üstüne geliyorsunuz karakterimi ama Diyar Ferit'i çok sahiplenen, onu koruyan, kollayan, işte alkolü bıraktıran, onu daha iyi yere getiren, kafasını temizleyen, ona iyilik yapan bir kız aslında. Ve çok da anlayışlı gidiyor yani Ferit'in Seyran'a olan zaafını biliyor, farkında ve zaten o da onu anlayarak bir ilişki sürdürüyor. Ben gerçek hayatta ben Allah korusun yani istemem tabii ki. Fırat'cığım kusura bakma.
<laughs>
Yani
Diğer birazcık merhem olup Seyran aslında sefasını sürebilecek diyebilir miyiz?
bilmiyorum. Vallahi bir şey söylemek istemiyorum gerçekten.
Hı hı.
Sürpriz sürpriz kaçmasın.
Hı hı.
İleriki bölümlerde zaten hani seyirci de izleyecektir.
Bugün gene sizi tek gördük efendim.
Evet.
Nedenini hemen soralım. Anıl Bey nerede?
Nedenini ben hemen söylüyorum. Gerçekten Anıl gelmek çok istiyordu ve birlikte çıkacaktık.
Hı hı.
Fakat son anda bizim şu anda yardımcımız yok ve çok zorlanıyoruz. Çocukların yanında kalmak durumunda kaldı.
Hı hı.
O yüzden gelemedi. Yoksa o da burada arkadaşlarımızın yanında olmayı çok istiyor.
Bugün bakıcılık görevi galiba Anıl Bey'de.
Ya ama öyle demeyelim de işte babalık görevini hakkıyla yerine getiriyor diyelim.
Hı hı. O zaman efendim çok teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bu arada kıyafeti de sormak istiyorum efendim.
Beğendiniz mi?
Harika bir kombi.
Evet. Hiç daha önce böyle direkt takım yapmamıştım.
Çizmeler, etek.
Böyle bir şey deneyeyim dedim.
Siz aslında birazcık hani kumaş olarak söyleyeyim, kışlık moda geçtiniz ama aslında biraz daha yaz gibi de duruyorsunuz.
Arkadaşlarım için geçtim. Dışarısı soğuk. Yani bittik işte arada çizmeler falan böyle ceket.
Arada. Kıyafete çok para harcar mısınız?
Yok, harcamam.
Şu üzerinizdeki kombini sorsak kaç para harcamışsınızdır?
Vallahi burada arkadaşlarım. Ay ciddiyim, bilmiyorum.
O zaman şöyle soracağım. Çizmelere ne kadar verdi?
Ya şimdi ben fiyat konuşmak istemiyorum. Zaten arkadaşlar araştırır kesin. Yapıştırırlar Instagram'da. Ben de oradan görürüm. Fiyat söylemek istemiyorum.
<laughs> Peki.
Ama beğendiyseniz de ben teşekkür ederim.
Harikasınız. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok tatlısınız.